Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlı olduğum bir video için sizi buraya topladım. Yarın Bodrum'a, ardından Kalkan'a ve ardından tekne tatiline gidiyorum. Bu yüzden bir valiz hazırlayacağım. Sizi de bu valiz hazırlama serüvenime dahil etmek istedim. Hadi başlayalım. Çeksene şurayı. Sıçıyor gibi görünüyorum. <laughs> Okey. Bu arada altımda şort var. Çıplak mısın falan diye sormayın. Evet. İnşallah bu valize sığarım bu arada.
Sığarsın. Ben eminim.
Evet. Bazı bu arada karar veremediğim ve sana sormak istediğim şeyler var. Sana göstereceğim.
Okey.
Odam çok dağınık, özür dilerim. Başlıyorum. Şimdi ilk olarak 3 kategoriye falan ayırdım. Bir böyle hani üst, hani hoodie'ler falan var. Bir altlar, bir de üstler var. Şimdi altlarla başlayayım. Hani bu şortu giymiyorum aslında buradayken. BSL'den şöyle göstereyim. <laughs> Bunu hiç giymiyorum ama belki orada giyerim diye düşündüm. Sence giyer miyim?
Rahatsa eğer.
Ya rahat ama ben şey diye hani
Ama burada zaten yani kısa bir şort olduğu için sürekli giyemezsin.
ya çok kısa değil aslında. Buraya falan geliyor da yürüdükçe yukarı çıkıyor yani o şortlardan.
Hani o böyle kastırıyorsa hiç alma bence, rahat.
Hayır hatta beli bol falan ama yani
O zaman al bence.
alayım böyle belki büyük bir tişörtle falan giyerim hani altında şort olsun diye. Hani daha böyle pijama görünmesin diye.
Olur. Hani rahat ediyorsan al.
Evet tamam. Sonra bu şort var. Hani teknede de hani akşam evde bikininin üzerine bile giyilebilecek bir şort.
Uyurken de giyebilirsin.
H&M. Zaten H&M'de bir sürü böyle güzel şort var. Bence burada. Sonra bu var. Bu böyle daha şort etek gibi çok tatlı bir şort.
Çok hoş bence.
Pull&Bear.
Beli yukarı çıkıyor mu?
Pull&Bear'dan. Ne?
Beli yukarı çıkıyor mu çok? Hani yürürken.
Böyle falan. Ha hayır. Bayağı sabit duruyor.
Bence çok güzel.
Pull&Bear'dan.
Hem de rahat gözüküyor.
Ve hani böyle etek gibi de görünüyor ve ben bunu genelde şeyle giyiyorum. Göstereceğim gelince. Hani siyah böyle baget, ay baget ne lan?
Crop top gibi olan, bant gibi olan.
Ay hani kol, bandeau top olanla.
Evet.
Sonra bir tane Reserved'den, bu sanırım
Resort galiba Türkiye'de yok.
Amerika'dan babam aldı bilmiyorum da bilmiyorum. Öyle bir yurt dışından aldı yani bunu. Şöyle. O kadar fazla giydiğim için kaç senedir giyiyorum. Götü aşağı kaydı ama eşofman. Böyle haşofman gibi giyiyorum. <laughs> Ama rahat diye alacağım.
Üşütürsen eğer hani soğuk falan olursa belki giyersin.
Yo ben direkt bunu her yerde giyerim. Çünkü ince bayağı.
Evet ama çok sıcakta daralabilirsin onunla. Yine de al bir tane de uzun bir şeyin olsun yani.
Yo iki tane şeyim, uzun bir sürü şeyim var zaten. Neyse. Sonra bu eteği aldım. Ay böyle. Bu.
O da belki daha şık giyineceğin falan.
Ay hani böyle akşam yemeğine falan gidersek ya da böyle hani öyle şık giyinmek istersem. Kustaya. <laughs> Go style. Ay dur. Ha, bu?
Bunu ben ama annemin nereden aldığını biliyorum. Beşiktaş'ta.
Ya öyle işte Beşiktaş türü yerler.
Çok güzel yani böyle.
Hayır, etek çok güzel yani zaten bence hoşuma gitti.
Orada karışık böyle toplama gibi şeyler satıyorlar sanırım ama Beşiktaş'ta böyle nasıl tarif edeceğimi de bilemedim.
Neyse Beşiktaş işte o sokak mağazalarından birinde.
Aynen. Belki internete yazarlarsa falan çıkar, bilmiyorum.
Aynen zaten benzer bence bulabilirsiniz çoğu yerde. Artık böyle etekler çok satılıyor her yerde. Diğer altımıza devam ediyorum. Bu benim klasik Adax. Konuşamıyorum bu arada. Ağzımda şey var. Invisalign.
Invisalign.
Böyle ebelek gibi. Adax. Adax. Şeyi <laughs> altım. Beyazı da var ama beyazını almayacağım çünkü beyazı çok hızlı pisleniyor. O yüzden siyahı. Siyahı is the way to go. Evet. Çok rahat. Alın. Sonra Trendyol pantuşum. Favori pantuşum. <laughs> Pantuş ne mık? Çok aşırı güzel.
Bu çıkardığın ümcükleme sesleri yani.
<laughs> Ya çok hoşuma gidiyor. Kendimi rahat hissediyorum bu şey. Trendyol. <laughs>
Bu ne be? Fıskiyeye dönüşseydin bir anda. Niagara şelalesine dönüşseydin bir anda ama.
Ama yemin ederim.
Hayatım vücudunun %70 suyunu bıraksaydın üstüme amına koyayım.
<laughs> Yemin ederim şeyden dolayı oldu. Yoksa bu kadar <laughs> Invisalign'dan.
Neyden dolayı oldu bilmek istemiyorum gerçekten. Vücudunda su kalmadı tükürüğün gitmesine.
Pardon. Neyse evet, bu Trendyol pantolon.
Anladık, uzaklaş.
<laughs> Bunu hep giyiyorum ama çok hızlı buruşuyor şuraları. Oturun falan. <laughs> Kuzum.
Ağzını açma.
Tamam. Bu benim pantuşum. <laughs> Tamam.
Gerçekten.
Sonra bu da Trendyol. Pantolonlarım Trendyol.
Çok fazla pantolon alma bence, çok sıcak.
Ya giyiyorum ya pantolon her türlü ben giyiyorum.
Bir şey diyeceğim bak, hiç giyinmeden geri döneceksin. Bir tane al pantolon.
Hayır.
Bir tane al pantolon.
Hayır ama siyah ben bana güven.
Bakın 45 dereceye falan gidiyorsun ama ekvatora gidiyorsun.
Ama ben
Kot pantolon ne kadar giyebilirsin? Denize kot pantolonla mı girip yüzecek?
tamam, hayır ama sonra akşam gezerken bile ben burada da sıcakta kot hep pantolon giyiyorum. Hepsi bol olduğu için gayet rahat oluyor ve ben şort giymeyi seven bir insan değilim. Çünkü bacaklarım löp ve ben löpü görünmesini sevmiyorum. Bunlar da bol olduğu için sıcakta beni daraltmıyor. Gayet rahat pantolonlar sokakta yürürken bile hoş oluyor. Kısa tişörtlerle dengeleyebiliyorsun olayı. O yüzden hiç şey yapma. Gelme üstüme. Trendyol. 36 beden. <laughs> Evet geldim hadi.
Hello. <laughs> Suratın niye diye peki?
Sumsumumu mu çek? Sumsumumu mu çekiyor? Evet, bu da Trendyol pantolonum aşırı uzun ama büyük platformlu bir ayakkabıyla güzel oluyor. Bu da Trendyol. Bütün pantolonlarım Trendyol. Bunu yeni aldım. Biraz
Kastırıyor.
aslında çok kastırmıyor yani geçtikten sonra rahat ama evet <laughs> söylemedim neden olduğunu.
Bu da içi rengi çok güzel. Evet, üstlere geçiyorum. Ben o sırada da bu şapkamı göstereyim. Bu şapkamı alıyorum. Bershka.
Zaten onu kombin videosunda görmüş olmalı.
Aynen, her bokla taktığım için. Sonra bundan emin değilim ama giyerim diye alıyorum. Bu Pull&Bear gömlek.
Gerçekten Uludağ tatiline giderken bile bu kadar kapalı kıyafet almamıştım.
Ama neyse, ben hep böyle giyiniyorum ki. Ve bu gayet minik ince bir gömlek. Özür dilerim de. Ay. Sonra al al. Ne ruloya, ben tuvalet kağıdı rulosuna sarılıp gezeceğim oralarda.
Devam et.
Zaten hep denizde olacağız ama neyse. Bu üstüm.
Hoş.
Nereden? Trendyol. Ama böyle bir markası var. Ama Trendyol.
O ne Arapça gibi?
Ne bileyim ama şeyden bu. Bilmiyorum. Neyse. Güzel. Siyahını da almayı planlıyorum. Çünkü şeyi çok güzel, kalıbı. Sonra bu o dediğim Banjo top. Bu neredenmiş? Stradivarius. Ama Trendyol'dan aldım yani.
Yeah.
Çok güzel. Bu da. Düşmüyor. Sonra bu Brandy Melville üstüm. Bunu annemden çaldım ama etiketi var mı diye bakayım. Kesin yoktur. Tezenis.
Aa, onu biz İngiltere'den almıştık.
He, tamam.
Çok hoş bir marka. Bikini ve iç çamaşırı ve direkt Oxford'daki köşelerden bir tanesi, evet.
He, anladım. Neresi olduğunu bile anladım. Evet, kocaman olan. Bu çok güzel ve rahat ve böyle rengi siyah beyaz ve marble hoşuma gidiyor. O yüzden giyerim. Bu arada içime falan kıvırıyorum. Böyle böyle giymiyorum. <laughs> Üstümde duruyor. Neyse, böyle giymiyorum. Sonra bu benim elime nasıl geçti hiçbir fikrim yok. Ama güzel yani. Ama biraz beli böyle tam sarmıyor. Biraz eblek gibi kalıyor ama olsun.
Rahat edersin teknede.
Rahat böyle bikini üzerine bile giyilir diye düşünüyorum. Sonra bu Bershka mıydı bu? Herkeste var şu an. Evet, Bershka'ymış. Aslında siyahını ve beyazını da almak istemiştim ama sonra bu morunu aldım. Neden morunu aldığıma dair...
Etiketi göremiyoruz.
Ha, özür dilerim. Bersh. Aslında siyahını ve beyazını daha çok almak istemiştim ama morunu aldım. Neden bilmiyorum.
Bence güzel rengi.
Evet, hiç renkli üstüm yok dedim ama her şeyim siyah beyaz gerçi, doğru. Neyse. Bu siyah panty body var. Bunu da böyle bikini üzerine normal her şeyin üstüne olur diye.
Evet, rahat.
Aynen aldım. Panty etiketini de göstereyim. Ama eskidir. Ama yine var böyle bayağı.
Yani basic her yerde vardı.
Aynen, her yerde var. Sonra bunu aldım. Hemen yargılama niye bunu aldın diye. Çünkü ben bunu şöyle giymeyi planlıyorum.
Yuh, gerçekten ama yani gerçekten.
Ne var ama? Ne var ama? Babam da dedi üzerine bir şey al diye, sen de.
Yani her sen gidip Ekvator'a, Bali'ye gitsen bile ama donacak tek insan falansın. Bana laf etme burada, tamam mı? Böyle bu kadar. Fuck you, bunu da Kanada'dan aldım.
Hangi marka olduğunu söylememize gerek yok bence.
Ha. <laughs> You kidding me, bitch? Neyse. Beni yargılamadan videoya devam edebilir miyiz lütfen?
Okay.
Daha burada bu arada polar falan var.
Ya yuh!
Neyse. Dur ama ben ya bir sus, bir sus, bir dur, bir dur ya, bir dur, bir dur.
Mont al, kaban al yani. Şömineyi salondan kopar getir.
Aa! Şey için yani sana hepsini almayacağım herhalde. Hangisini alayım diye sana soracaktım. Sen de bir sakin ol. Tekneleri akşam götümüz donmuyor mu? Özür dilerim de yani.
Hiçbir zaman donmuyor. Dışarıda yattık be daha önce.
Hı? Tamam işte dışarıda yatıp 5 kat battaniye sarılmamış insanların.
Bir tane battaniyeye sarılıyoruz. Hava 40 derece, ne kadar donabilirsin?
Amık tekne giderken de donuyorsun yani. Ben mesela amık tam
Üstüne iyilik sağlık. Tamam. Hadi. Çok konuştun.
bu var. Sen konuş.
Konuşuyorum.
<laughs> Berşika.
<laughs> Berşi.
<laughs> Evet, üzerinde cheers baby. Cheers baby yazıyor. Ama evet, başka modelleri de var. Başka yazılar da yazıyor. Güzel. Ben niye pembe aldım? Pembe rengini bile sevmiyorum. Fila üst. Hangi marka olduğunu anlamadıysanız Fila. Sonra Adax. Midnight. Midnight. Bunları dolabımdan çaldım, özür dilerim ama götüreceğim.
Ne, o benim değil ki.
<laughs> Hayır şunlar.
Tamam, sıra gelince konuşurum.
<laughs>
Sıramı bekliyorum.
Bu arada bu üstümdekini de alacağım. Bu da Adax. Sorry bro, but I'ma get this. <laughs> I'ma get this with me, bitch.
Okay.
GAP, Güneydoğu Anadolu Projesi. Sorry, but I'ma get this stuff. <laughs>
<laughs> Ya hayır. Onu ben giyiyorum, alma.
Ben de giyiyorum.
Ya 500 tane almışsın, 10 gün kalacaksın zaten.
<laughs>
Alma ama başka bir şey.
Tamam, sen bunu al.
Hayır, sen onu al.
<laughs> Hayır gibi bu ya işte.
Ben bunu asla giymiyorum. Bu senin zaten ama.
Tamam ya 10 günlüğüne giy amık. Gelince full sen giyersin.
Hayır, ben onu seviyorum, onu alma.
Ben de seviyorum. Ama giymek istiyorum. Giyeceğim ama.
Başka bir tane giy.
Tamam, almam. <laughs> Almam, tamam. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Ya.
<laughs> Odana bıraktım. <laughs> Gerek yok lan, almadım. Sonra bunu al.
Ya şu sifon dolma sesini çıkarma artık.
<laughs> Tamam. Tamam ya, almıyorum amık ya. Al bu tişörtünü. Stradivarius ablamın da ama bana verdim bunu.
Tamam, onu alabilirsin.
Tamam.
Sürekli giymediğim şeyleri alabilirsin ama sürekli giydiğim şeyleri bilmiyorum.
Tamam. Tamam bıraktım onu. Tamam bıraktım. Tamam, hep aynı şeyi giyeceğim zaten, neyse. <laughs>
Ya şu sesi çıkartma.
Sen de gıcı diyor her gün, gıcı gıcı diyorsun ama yani ben burada ses çıkar.
<laughs> En
<laughs>
azından gücü tatlı.
Hayır gibi duyuyorum. <laughs> Her gün gıcı gıcı gıcı. <laughs> Evde öyle geziyorsun ya.
Ben ama yapınca bir sıkıntı oluyor. Sıkıntı oluyor. <laughs> Tamam, bunu alıyorum. Bu kadar. Biri bu. Trendyol M ve large ama ben bunu alıp kestim. Daha kocamandı ama aldım ve kestim. Kestim.
<laughs> Tamam, anladık.
<laughs> Bu kadar. Bunun içinde böyle bralet. Bralet giyince güzel oluyor. Bu da hani Ege. Hatırlarsınız markamız.
Hani ye.
Aa, sen de onu giyiyorsun.
Hani G, evet.
Ben de babamın iş yerinden getirdiği paketten aldım bunu.
Gösterseydim bari etiketini.
Ha, sorry ama bulamazsınız ki.
Olsun. Hani G. Bir sabit tut da çekelim.
Küfür edecektin değil mi bana?
Tamam. Bari bir ütüleseydin yani.
Kasamadım. Zaten buruşacak. Bu kadar.
Bikini.
Yani üzerinde yatıyorsun. <laughs>
Bir daha söyle.
Şortum yok. Zaten şort giymeyi çok seviyorum. Bunu alıyorum ama. Bu da HM olmuş. Mesela götümü açmayacağım burada. Bu. Bunu emin değilim, hiç giymiyorum hayatımda.
Başka seçeneği ne sweatshirt?
Şimdi bu klasik bask hoodie. Şimdi hoodie beni yargılama. Sus artık. <laughs>
Ağzımı bile açmadım.
Tamam, evet biliyorum. O üşüyeceğim dediğim babam dedi al diye bana. Polar al, mont al dedi bana.
Bir tane bir şey al.
Tam bir tane alacağım işte, sana hangisini alayım diye soracağım.
Bence fermuarlı bir tane al.
Hayır, ben fermuarlı darlamıyor.
Çünkü bunlar darlayacak seni.
Ben çok rahat ediyorum bu hoodie'lerde ya. Girip 40 derece havada bile rahat ederim.
Tam bir kere şu Champion'ı giymiyorsan onu zaten alma.
Yazda da. Tamam ama tamam evet. Zaten ona ne? Bu az var.
Başka bir seçeneğimiz var mı?
İki tane daha var. <laughs> Osurmadım yemin ederim ayağımdan. Çıkmıyor lan ses. Yemin ederim osurmadım. <laughs> Neyse. Bu var. Bunu asla giymiyorum. O yüzden sal bunu. Ama siyah diye ona bir kaymıştım. Sonra bu var. Bu benim en sevdiğim hoodie'm olabilir. Ama onu daha da çok seviyorum. Neyse.
En incesi bu galiba.
Hayır, bu daha ince.
Bas mı daha ince?
Daha büyük sadece ama bu daha ince. Ay bu o daha ince. Ama bunun da renkleri daha
Uyumlu.
uyumlu evet.
Tamam, onu al o zaman.
Ama onu da seviyorum çok. İkisini de alayım. Güne göre giyerim. Tamam evet, bu kadar. Ha, braletimi gösterebilirim isterseniz. Bunun nereden olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bu da yine dolabımda beliren parçalardan bir tane. Bir de bu var. Bunu Adax'tan aldım. Ama biraz büyük.
Kaydır kaydır kaydır. Evet. Görüyoruz sonunda. Gördük.
Biraz askıları ayarlanmıyor, o yüzden düşüyor arada ama neyse. Bikinilerimi göstermemi istersen kalk o zaman.
İsteriz. Değil mi?
<laughs> Tamam. Roll it. Başlıyorum. Yeni aldığım 3 bikinim var. Yani bir takım bir üst. Bu panty'den bir alt öncelikle. Şöyle fıkırdak yanlarından var.
Evet, gördük.
Evet böyle. Haki. Ve üstü bu da. Çok çok beğendim ben bu üstü. Çok şıkırdak. Çok tatlı.
Biraz uzaklaş.
Sorry. Böyle.
Evet.
Çok şeker.
Cute.
Çok seviyorum. Sevdim o parçayı. Sonra bu siyah üst var. Böyle arkası da çaprazlık. Bunu alayım. Bu bana kesin büyük bu arada. Vız. Vız. Bu da altı yani, bu kadar. HM'den bu kadar daha göstermeye uğraşacağım. <gasps> Bu da abla. Aa, bu ne lan? Ha, tamam. Bu üst. Bu bikini çantam. Bu da Trendyol. Ama bikini çantası olarak kullanmamın sebebi sırf yaz olduğu için, yoksa kışın gerçek çanta olarak kullanmayı planlıyorum. İnşallah. Dışarı çıkabilirsek deyip tatile gidiyor olmam. Siyah HM bikinim. Sonra düz bikini siyah alt. Bu üst var.
O çok güzeldi bence. O da penti.
Bakayım. Evet, büyük ihtimal pentidir. Şimdi istersen bakım türü şeyleri gösterebilirim. Ha bu arada ayakkabılı hangi ayakkabıları alacağımı bilmiyorum. Şeylerimi alırım diye planlıyorum. Bu Crocs'larımı Nişantaşı'ndan almıştım. Sonra alırsam. Bunlar belki alırım. Bunları da Kanada'dan aldım ama Türkiye'de de var. Bunları alayım mı bilmiyorum. Rahat ve şık.
Rahatsa al, ben çok rahat etmiyorum.
Ama ben bayağı rahat ediyorum bununla.
Yani bence terlik al yani.
Ben hayır terlik alacağım da ben öyle mesela siz bir yere giderken falan da hep terlik giyiyorsunuz ya, ben hiç terlik giymiyorum.
Bu kadar ayakkabı.
Neyse bakarım ona. O yüzden ayakkabıları konusunda kesin bir şey yok şu an. Bir de bilgisayarımı falan alacağım için hangi çantayı alacağım da bilmiyorum. Yemeğe gittik, geldik ve akşam oldu ve yüzümde krem var. O yüzden parlıyor olabilir. Şimdi size yanıma alacağım böyle bakım eşyalarını ve makyaj malzemelerini falan göstereceğim. İlk böyle bir çanta alıyorum. Bu ön gözde takılarım var ama biraz daha şey koyacağım. Ama yine de iki şey var şu an sadece. Şu altın bilezik var bir tane. Bir de şu yeni aldığım Kolye var. Böyle sıralı kolyelerden. Bunu hep takıyorum ve böyle her şeyle çok güzel gidiyor. O yüzden onu aldım. Sonra burada bir tane törpü var. Çünkü tırnaklarım böyle hala çok inceler. O yüzden böyle kırılırsa falan diye düzeltirim. Sonra bir tane siyah oje aldım yanıma. Bu çıkarsa diye bir base baz, oje baz ne deniyor? Oje bazı.
Baz kat.
Sonra bu büyütme aynasını aldım. <laughs> Kaşımı falan almak için. Sonra beyaz oje var yanımda. Bir cımbız da var. 3 oje aldım. Bir de bunu aldım. Belki sürerim diye. Bu burada bir tane şu yüz işte temizleme şeylerinden var. Fırçalarından. Bu tarafını daha çok kullanıyorum böyle göstereceğim şeyle. Şunla. Bu da Neutrogena'nın sivilce karşıtı yüz temizleme jeli. Sonra iki tane makyaj paleti var. Biri bu. Aldığını kullanıyorum. Bir de arada şu kontür şeyini, bir de şu far paleti var. Bunun da hem aynasını kullanıyorum hem de farlarını arada kullanıyorum. Sonra bir deodorant aldım. Şu Ketoral şampuan, bu yüzümdeki şu garip noktaları geçirsin diye aldığım bir şampuan. Aslında direkt bu kepek şampuanı yani ama hani içinde böyle kortizon falan var. Bir de Hametan aldım. Çünkü her şeyi geçiriyor. O yüzden bu krem. Bu da makyaj çantam. Bunu Watsons vermişti. Üzerinde balkız yazıyor. Evet. Böyle seviyorum bunu ama şeyi koptu. Pomponu vardı. O yüzden açamıyorum. Şöyle. İçinde fırçalar falan var. O kadar. Her şeyi valize koydum. Bu arada saat 2 geçti falan. Makyaj çantamı sabah belki kapatıcı falan sürerim diye çantama koyacağım zaten. Bilgisayarım, kitap falan var içinde. O böyle fazla eşya olan bakım çantasını sırt çantama koydum çünkü yarın sabah için ulaşmam gerekecek yok. Diş fırçamı falan sabah sırt çantama koyarım. İnşallah unutmam almayı. Bunun dışında başka alacağım çok şey yok zaten, tatilleri full vlog çekeceğim için göreceksiniz neler alıp almadığımı falan. Bu arada size göstereceğim kıyafetlerden bazılarını da çıkardım çünkü giymeyeceğimi düşündüm. Bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Çok heyecanlıyım ama. Sizi seviyorum.